Arkadaşlar merhaba. Bugün eşeysiz üremeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü eşeysiz üreme şeklimiz rejenerasyonla, yani yenilenmeyle üreme. Yenilenme yani rejenerasyon, canlıların çeşitli nedenlerle vücutlarından kopan veya zarar gören organ ya da dokularını yeniden oluşturmasına verilen isimdir. Planarya ve deniz yıldızı gibi canlılarda vücutlarından kopan parçalar kendilerini tamamlayarak yeni bireylere dönüşür. Bu bir eşeysiz üreme şeklidir. Çünkü kopan parçalar kendilerini yeni bir bireye dönüştürebilmişlerdir. Örneğin deniz yıldızının kopan parçası, merkezi diskten itibaren kopan parçası kendisini tamamlayarak yeni bir deniz yıldızına dönüşürken diğer parçaysa, kalan parçaysa kendini tamamlar, o da yeni bir deniz yıldızına dönüşür. Yani o kendini onarır aslında. Diğeri de yeni bir deniz yıldızına dönüşür. Bunlar tamamen genetik yapı olarak birbirlerinin aynıdır. Çünkü temelinde mitoz vardır. Yani kopan parçanın kendini tamamlaması mitozla gerçekleştiği için oluşan yeni canlı genetik yapı itibariyle diğer parçanın tamamen kopyası olacaktır. Su semenderi kopan bacaklarının yerine yenisini yapabilir. Fakat kopan bacak kendini semendere tamamlayamaz. Kertenkeleler kopan kuyruklarının yerine yeni kuyruk yapabilirler. Fakat kopan kuyruk kendini kertenkeleye tamamlayamaz. Bu nedenle kertenkele ve semerden, semenderdeki olaylar yenilenmedir fakat üreme değildir. Kuş ve memelilerde yenilenme yaraların kapanması ve kırılan kemiklerin onarılması şeklindedir. Bu örneklerden de anlaşılabileceği gibi canlıların gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Planarya ve deniz yıldızı kendi vücutlarını tamamladıkları için bunlardaki yenilenme vücut düzeyindedir.
Semender ve kertenkele ise biri kuyruğunu, diğeri bacağını tamamladığı için organ düzeyindedir. Kuş ve memelilerse ne vücutlarını tamamlayabilirler ne de kendilerine yeniden bir organ oluşturabilirler. Kuş ve memelilerdeki yenilenme ise doku düzeyindedir. Örneğin herhangi bir şekilde vücudumuzda bir yara oluştuğu zaman, bir doku zedelenmesi olduğu zaman bu doku yenilenmektedir. Ancak kopan bir organımızın yerine yenisinin üretilmesi söz konusu değildir. Rejenerasyon, gelişmiş hayvanlarda eşeysiz üremeyi sağlayamaz. Rejenerasyon sürecinde mitoz bölünme ve ardından da hücre farklılaşması olayı gerçekleşir. Ve oluşan yavrular ata canlıyla aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Beşinci eşeysiz üreme şeklimiz ise partenogenezle üremedir. Partenogenez, döllenmemiş yumurtadan mitoz bölünme ile yeni canlıların oluşmasına verilen isimdir. Kimlerde görülür? Arılarda, karıncalarda, su pirelerinde, yaprak bitlerinde, bazı sürüngenlerde ve bazen de kuşlarda partenogenezle üreme görülür. Arılarda partenogenezden bahsedecek olursak, kovanda üremeden sorumlu olan kişi kraliçe arıdır. Hayatında bir kez yaptığı çiftleşme uçuşunda erkek arılardan aldığı spermleri üreme kanalına bağlı bir kesede toplar. Kraliçe arı yumurta oluşumu sırasında spermlerin tutulduğu kesenin kapağını açmazsa yumurtalar döllenme olmadan partenogeneze gelişerek erkek arıları oluşturur. Erkek arılar en kromozomludur, haploid kromozomludur. Kraliçe arı yumurta oluşumu sırasında spermlerin tutulduğu kesenin kapağını açarsa spermler buradan çıkarak yumurtayı döller. Döllenmiş yumurtadan gelişen larva arı sütüyle beslenirse kraliçe, çiçek tozlarıyla yani polenle beslenirse işçi arı olur. Döllenmiş yumurtadan gelişen larvalı, larvaların kraliçe veya işçi olacağı kalıtsal olarak belli değildir. Tamamen beslenmeye bağlı olarak belirlenir. Buna modifikasyon denir. Bu bir modifikasyon örneğidir. Kraliçe veya işçi arı iki en kromozomludur ve dişidir. Kraliçe arı üreme yeteneğine sahipken işçi arılar kısırdır.
Kraliçe arılar yumurtalarını mayoz bölünme sonucu oluştururken erkek arılar spermlerini mitozla oluşturmak zorundadır. Bunu bir de tablo üzerinde gösterirsek eğer, kraliçe arının iki N kromozomlu yumurtanın hücreleri mayoz bölünme geçirerek yumurta hücrelerini oluşturur. Erkek arılar N kromozomludur ve yalnızca mitozla sperm üretebilirler. Çünkü bir hücrenin mayoz geçirebilmesi için iki N kromozomlu olması gerekir. Ancak erkek arı zaten N kromozomlu olduğu için spermleri de mitozla oluşur. Yumurta hücreleri eğer ki döllenmezse mitoz geçiriyorlar ve mitoz sonucu oluşan arılar erkek arılar oluyor. Burası partenogenezdir. Yani yumurtanın döllenmeden mitoz geçirerek erkek arıları oluşturması partenogenez olarak ifade edilir. Yani burası bir eşeysiz üremedir. Ancak bakın burada mayoz vardır. Yani mayoz sonucu oluşan hücreler birbirlerinin aynısı olmayacakları için erkek arılar da birbirlerinin aynı olmazlar. Yumurta hücreleri eğer spermlerle birleşirlerse zigot meydana gelir. Zigotlar mitoz geçirirler, larvaları oluştururlar. Larvalar polenle beslenirlerse işçi arılar, arı sütüyle beslenirlerse kraliçe olurlar. Yani hem kraliçe hem de işçi arı iki N kromozomludur. Buradaki farklılığın, yani birinin kraliçe diğerinin işçi olmasının sebebi sadece beslenme şeklidir. Biz buna modifikasyon diyoruz. Yani genlerin işleyişini çevre şartlarının belirlemesine modifikasyon diyoruz ve burada da bir modifikasyon olayı var. Dişi arının partenogenezle oluşmadığına, erkek arının yalnızca partenogenezle oluştuğuna dikkat edelim. Normal olarak partenogenetik gelişime uğramayan türlerin yumurtalarının pH'ını, sıcaklığını, tuzluluk derecesini bulunduğu ortamın değiştirirseniz veya yumurtayı mekanik ve kimyasal olarak uyarırsak partenogenetik gelişim gösterebilirler. Buna deneysel partenogenez denir. Örneğin kurbağa yumurtalarının zarları iğneyle delinecek olursa döllenmeden yavru bireyler meydana gelir. Tavuk yumurtalarında da partenogenezle horoz oluştuğunu on binde bir ihtimalle görebiliyoruz. Altıncı eşeysiz üreme şeklimiz ise vejetatif üreme. Vejetatif üreme bitkilerde görülen bir üreme şeklidir. Yani bitkinin kök, gövde, yaprak gibi organlarından yeni bir bitki oluşmasına vejetatif üreme denir. Vejetatif üremede mitoz vardır. Vejetatif üremede yenilenme vardır.
Mitoz bölünmeye temeline dayandığı için yeni oluşan bitkiler ana bitkiyle aynı genetik yapıya sahiptir ve oluşan yeni bitki değişen çevre koşullarına uyum yeteneği ata bitkiyle aynıdır. Genellikle bitkilerin yetiştirilmesi durumunda yetiştirirken üreticiler vejetatif üreme yolunu tercih ederler. Çünkü vejetatif üremeyle kaliteli bitkiler özellikleri korunarak çoğaltılabilirler. Vejetatif yolla eşeysiz üreme yapan bitkilerde eşeyli üreme de gerçekleşebilir. Yani çoğu bitki hem vejetatif yolla yani eşeysiz olarak hem de eşeyli olarak tozlaşma ve ardından döllenmeyle çoğalma özelliğine sahiptir. Örneğin elma ağacı vejetatif yol ile eşeysiz çoğalırken tozlaşmayla eşeyli üreme yapabilir. Vejetatif üremenin şekilleri vardır. Bunlardan ilki sürünücü gövde ile vejetatif üreme. Bitkiler toprak üstündeki ve altındaki sürünücü gövdelerine stolon adı verilir ve bu stolonlar üzerinde üreme gözleri vardır. Burada da gördüğünüz gibi üreme gözleri mevcuttur. Bu üreme gözleri toprağa dokundukları yerde, temas ettikleri yerde kök oluştururlar ve kökün oluşumundan sonra yeni bir bitki oluşmaya başlar. Yeni oluşan bitki sürünücü gövdeden ayrılır ve bu şekilde vejetatif yolla çoğalmış olur. Çilek bunun en belirgin örneğidir. Bir diğer eşeysiz üreme şekli ise bitkilerde yumru ile vejetatif üreme. Bunlar gövde üremeleridir. Yani yumru, soğan, rizom bunların hepsi gövde üremesidir. Bitkilerin toprak altındaki gövdelerinin göz yani nodyum denilen kısımları vardır. Bu nodyumlardan yeni yeni bitkiler oluşur. Patatesin üzerinde minik yumruların oluştuğunu hepimiz görmüşüzdür. Burada da gözleri de görüyorsunuz. Bunlar zaman içerisinde minik patates bitkisine dönüşürler ve yeni oluşan yavru atadan ayrılarak yeni bir patates bitkisine dönüşmüş olur. Patatesin yediğimiz kısmının gövde olduğunu unutmayalım. Bir diğeri ise rizomlu üreme. Hepimiz zencefilin üzerindeki parçaları görmüşüzdür. Zencefilin o yenilen kısmı da yine gövde kısmıdır. O küçük parçalar üzerindeki ana bitkiden ayrılarak yeni bir bitkiye dönüşebilirler.
Soğanla üremede ise soğanın bildiğiniz gibi o yediğimiz o baş soğan kısmı aslında gövde kısmıdır. Bazen soğanı açtığımız zaman, bu yaprakları açtığımız zaman içinde minik bir soğanın daha olduğunu görürüz. Yeni oluşan o küçük soğan ana soğandan ayrılarak yine vejetatif üremeyle çoğalma özelliği gösterebilir. Soğanın, baş soğanın yine gövde olduğunu unutmayalım. Kök kısmı onun üzerindeki minik ipliksi yapılardır. Evet, bahçecilik ve tarım sektöründe tercih edilen üretme şekli eşeysiz üremedir. Yani bitkinin herhangi bir şekilde yaprağı, dalı alınarak veya işte gövdesinden bir parça alınarak çoğaltılması tercih edilir. Çünkü eşeysiz üremeyle, vejetatif üremeyle siz bitkileri çoğaltırsanız ata bitkiyle, yani bildiğiniz, tadını sevdiğiniz, meyvesini sevdiğiniz, çiçeğini sevdiğiniz bitkinin devamlılığını sağlamış olursunuz. Bir başka eşeysiz üreme şekli ise aşılama yöntemi diyebiliriz. Aşılama aslında çelikle üremedir. Yani çelik bitkinin herhangi bir yerinden alınan bir dal parçasıdır. Bununla üreme de diyebiliriz. Çoğaltılmak istenilen bitkiden hazırlanan küçük dal parçasına aşı deniyor. Ve aşının bağlanacağı ana ağaca da anaç adı veriliyor. Aşılamada bir bitki türünden alınan dal aynı türün farklı çeşitlerine veya yakın akraba türlere aşılanıyor. Örneğin çok kaliteli bir üzüm bitkisi üretmek için, e, için meyve kalitesi yüksek aşı topraktaki hastalık etkenlerine dayanıklı anaca uygulanıyor. Bu sayede tarımda verimliliğin artması sağlanmış oluyor. Evet, çelikle vejetatif üremeye geldiğimiz zamansa bir bitkiden alınan yaprak, gövde ve dal parçasına çelik deniyor. Çelik uygun koşullar sağlandıktan sonra toprağa ekiliyor ve gelişerek yeni bir bitkiye dönüşüyor. İşte biz bunu söğüt ağacında görebiliyoruz. Yani söğüt ağacından aldığınız bir dal parçasını toprağa diktiğiniz zaman yine bir söğüt ağacı elde edebiliyorsunuz. Veya Afrika menekşesinin bir yaprağını alıp başka bir toprağa diktiğiniz zaman, saksıya diktiğiniz zaman yeni bir Afrika menekşesi de elde edebiliyorsunuz. Bir de daldırma yöntemi var. Daldırma yönteminde de ağacın herhangi bir dalının yere değdiği yerde köklendiğini ve yeni bir bitkiye dönüştüğünü görüyorsunuz. Bunu da fındık, portakal, böğürtlen gibi bitkilerde görebiliyoruz. Bazı bitkiler artık tohum oluşturma yeteneğini kaybettikleri için sadece vejetatif yolla çoğalabiliyorlar. Yani herhangi bir dal, gövde, yaprak parçasıyla çoğalma özelliği gösterebiliyorlar.
Aşılamaya burada bir kez daha bakarsak, bakın bu bir anaç. Anaçın üstüne istediğiniz özellikteki dal parçasını yerleştiriyorsunuz. Sonra bunu aşı macunuyla ikisini, yani anaçla aşı kalemini birbirlerine tutturuyorsunuz. Sonra da bir e, sargı beziyle anacı iyice sıkıca bağlıyorsunuz ki e, böylece aşı kalemi anaç üzerinde büyüyerek yeni bir bitkiye dönüşebilsin. Son olarak da doku kültürü yöntemiyle eşeysiz üremeden bahsedelim. Bitkilerde kök ucu ve gövde ucu bölünme yeteneğini yitirmemiş olan dokulardır. Bunlara meristem denir. Meristem dokudan alınan hücreler, yani bölünme yeteneğini hala koruyan hücreler, bunlar bir besi ortamına yerleştirilir. Bu hücreler bunun içerisinde, yani besi ortamında beslenirler. Beslendikçe çoğalırlar ve kallus adı verilen farklılaşmamış hücre topluluklarına dönüşürler. Ardından kallusa uygulanan hormonlarla birlikte kallustaki hücreler farklılaşırlar ve her bir hücreden yeni bir bitki gelişmeye başlar.